Merhaba çocuklar. Candan ve Muharrem kaydıraktan kayıyorlar bugün. Candan. Hadi kay bakayım, aferin kızıma. Ay ne güzel kaydı ya. Bak Muharrem Can da geliyor. <laughs> Ay. Muharrem Can al. Getir teyzesi, getir. Heh. Hadi getir, kaydırağa götürelim. Merdivene çıkalım. Oradan kayalım. Hadi merdivenin oraya götür teyzesi. Muharrem Can'ı. Candan. Candan kaydırağa mı gidiyorsun kızım? Oğlum. Ne yapıyorsun oğlum? Hadi çık. Çık. Heh. Aferin oğluma. Muharrem Can da buradan çıkıyor. Candan neredesin Candan? Aa, Candan ne güzel kayıyor ya. Kaydı Candan. Muharrem Can. Ay. Muharrem Can buradan kayacak galiba ya. Ay, Muharrem Can buradaymış ya. Hadi çık bakayım oğlum. Muharrem Can hadi çık oğlum. Hadi kay kay kay. Hadi çık bakayım oğlum. Gel. Muharrem Can. Oğlum. Hadi çık bakayım. Hadi beraber çıkın bakayım. Candan ablayla. Aferin sana. Candan hadi kayın bakayım. <laughs> Hadi kayın bakayım. Aferin size. Çiğdem. Sen Muharrem Can'a bak. Onu bırakma. Heh. Bak ne güzel kaydılar ya. Muharrem Can'ı bırakma, tamam mı teyzesi? Hadi gel. Candan yine kayıyor.
Bu sefer bak şuradan. Bak şuradan, şuradan. Burada. Gel, bak burada.
Aferin kızıma. Candan. <laughs> Kay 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 kay.
Muharrem Can da çıkıyor oradan ya. Oğlum. Ne yapıyorsun bebeğim? Aferin bebeğime. <laughs> Kay.
Çınar, sana nerede trafik yapıyorum.
Nereden kayacaksın oğlum? Buradan mı? Aferin oğluma. Aferin bebeğime. Candan'a bak ya. Candan. Ne yapıyorsun kızım? Aa! Nasıl kaydı? Bak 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 bak. Ay yavaş yavaş yavaş. Candan. Bay bay yap bakayım anneciğim. Bay bay. Görüşürüz çocuklar. <laughs> Muharrem Can da kaydı.